İlk kısım biraz sarsıcı, biraz titrek. Çünkü konumuz jöle. Jöleyi bugün düşündüğümüzde aklımıza ne geliyor? Çilekli tatlılar, minik plastik kaplarda marketlerde satılan çocuk atıştırmalıkları, belki de nostaljik bir bayram tatlısı değil mi? Ama bizim şu an bahsedeceğimiz jöle bildiklerimizden epey farklı. Biliyorsunuz jöle günümüzde genellikle tatlılarda kullanılan eğlenceli bir malzeme. Ama on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda bu işin rengi biraz farklıymış. O dönemlerde soyluların sofralarında jöle salatası altın çağını yaşıyormuş resmen. Evet, yanlış duymadınız. Jöle salatası. Ama o dönemlerde dediğimiz gibi işler çok farklıydı ve bu tür jöleli yemekler, yani aspik denen tarifler tam anlamıyla bir gösteri aracıymış. Öyle ki mutfağın başında duran usta şefin de ne kadar becerikli olduğunu göstermek için kullanılan yemeklerden biriymiş. Çünkü jelatini o dönemde hazır almak yok. Günümüzdeki gibi yaprak veya toz jelatinler de henüz mevcut değil. Toz jelatin ilk kez bin sekiz yüz kırk beş yılında Amerikalı bir sanayici olan Peter Cooper tarafından patentleniyor. Yaprak jelatin ise biraz daha sonra on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Avrupa'da geliştiriliyor. Ancak bu modern formlarının mutfakta yaygın şekilde kullanılması yirminci yüzyılın başlarını buluyor. Yani on sekizinci yüzyılın aristokratları o gösterişli etli jölelerini yapmak için marketten paket jelatin almıyor, bildiğin kelle paça ilik kaynatıyorlarmış. Çünkü günümüzde kullanılan o jelatinler henüz icat edilmemiş, sanayi devrimi öncesi dönemde jelatin endüstriyel değil el yapımı bir ürünmüş. Dolayısıyla jöleli yemekler bir mutfak becerisi göstergesi sayılıyor ve zenginliğin mutfak gücünün simgesi oluyormuş o dönemde. Tüm o titrek kıvam kemik suyu saatlerce kaynatılarak elde ediliyordu. İçine konan malzemeler de sadece besleyici değil, aynı zamanda göze hitap etmeliydi. Jölenin içindeki renkli katmanlar adeta bir tablo gibi dizilmeliydi şef tarafından. Ve unutmayalım, bu jöle aynı zamanda bir soğuk yemekti o dönemde. Çünkü o zamanlar buzdolabı yok. Jöle hem yemeği gösterişli kılıyordu hem de bozulmasını geciktiriyordu. Yani lezzetten çok statü kokuyordu. Peki ne oldu da bu jöle sofralardan çekildi? yirminci yüzyıla gelindiğinde özellikle hazır gıdaların artmasıyla jöle bir süre daha yaşamaya devam etti. Fakat bu kez etli değil, meyveli halleriyle. Yani aslında daha çok günümüzde bildiğimiz haliyle. Zamanla etli jöle fikri birçok insan için, açık konuşalım, iğrenç bir şeye dönüştü. Yani günümüzde kolajen adı altında hepimiz etli, kemikli ilik sularını içiyoruz, tüketiyoruz veya yemeklerde kullanıyoruz ama on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıldaki haliyle bir yemek olarak jöle kıvamında hepimiz tüketmiyoruz günümüzde, değil mi? Bahsettiğimiz zamanlarda bu jöle tabakları misafire özel diye süslenip ikram ediliyormuş. Fakat günümüzde ise biz bu yemeği hazırlayıp misafirlerimizin önüne koymayı geçtik, kendi önümüze bile alıp yer miyiz? Bu bir tartışma konusu. Bu bölümde ise geçmişin tozlu raflarından bir turtayı indiriyoruz. Ama öyle sıradan bir turta değil bu. İçinde armut yok, çikolata yok, frambuaz yok. İçinde güvercin var. Evet, yanlış duymadınız. Güvercin pastası ya da dünyada bilinen haliyle, yani orijinal adıyla Pigeon Pie. Şaşırmaya hazır olun çünkü bu küçük kuşun mutfakta aldığı yol tahmin ettiğinizden çok daha geniş ve açıkçası biraz da karanlık. Gelin en başa dönelim. bin beş yüz yetmiş beş yılında Londra'da yayımlanan A Proper New Book of Cakery adlı yemek kitabında güvercin pastasına dair ilk tarif Tariflerden biri yer alıyor. O dönemlerde pastalar sadece tatlı değil, aynı zamanda başlı başına bir ana yemek olarak çıkıyor karşımıza. Turtanın içi baharatlı güvercin etiyle dolduruluyor. Dışı ise kalın bir hamurla mühürleniyordu. Yani bir nevi yenilebilir koruyucu kap görevi görüyordu hamur. Ve dikkat edin, bu tarifler öyle hafif baharatlı falan değil. İskoç doktor James Hart bin altı yüz otuz üç yılında yediği bir pigeon pie için şöyle yazıyor. Bu güvercin pastalarında kesinlikle çok fazla karabiber kullanılıyor. Bu deneyimden yola çıkarak da şunu da diyebiliriz. Demek ki yemeğin kendisinden çok ardından gelen su ihtiyacıyla meşhurmuş. Başka bir örnek ise İngiliz devlet adamı ve günlük yazarı Samuel Pepys bin altı yüz altmış yedi yılında bir akşam yemeğini şöyle not etmiş. Yalnızca güvercin pastası ile karnımızı doyurduk. Yani o günkü menü tam anlamıyla bugün sadece kuş yedik. O dönemde bu tarz yemekler hem yaygın hem de zengin sofralarının gösterişli bir parçasıydı. Fakat güvercin pastası yalnızca halk arasında değil, kraliyet mutfağında da bir klasikti. İngiltere Kew Sarayı arşivlerinde üçüncü Kral George döneminde bu pastanın menüde yer aldığı belgelenmiş. Ama tabii herkes bu kadar şanslı değilmiş. Alt sınıflar için güvercin pastası bir lüks, belki de sadece bayramlarda denk gelen bir ikram mucizesiymiş. Çünkü bu dönemde güvercinler genellikle sadece soylulara ait güvercinliklerde yetiştiriliyormuş. Kendi güvercinini yakalayıp yemek diye bir özgürlük yokmuş maalesef. Tabii güvercin pastası sadece İngiltere ile sınırlı değilmiş. Fransa bu yemeğin ana vatanlarından biri olarak kabul ediliyor. Güvercinli yemekler Fransız mutfağında bin altı yüz yetmişlerden beri belgelenmiş durumda. İspanya'da özellikle on dördüncü yüzyılda güvercin tarikatı bile kurulmuş. Evet, yanlış duymadınız. bin üç yüz yetmiş dokuzda Kral Juan tarafından kurulan bu grup her resmi ziyafette güvercin yemekle yükümlüymüş ve bin altı yüzlerde İspanyol saray mutfaklarında güvercinli tarifler oldukça yaygın hale gelmiş. Fas mutfağında ise pigeon pie farklı bir formda karşımıza çıkıyor. Adı bastila. İncecik yufkamsı bir hamura sarılan güvercin etinin içine badem, tarçın ve pudra şekeri bile giriyor. Yani tatlı tuzlu karışımı ama kuşlu. Peki Amerika'da pigeon pie'in hikayesine? Amerika Birleşik Devletleri'nde güvercin pastası özellikle on dokuzuncu yüzyılın başlarında oldukça yaygınmış. Şükran Günü sofralarında yer alıyormuş her zaman. Bugün hindi ile özdeşleşmiş bu gelenek bir zamanlar passenger pigeon, yani şimdi nesli tükenmiş olan göçmen güvercin ile yürütülüyormuş. Detroit'te bin sekiz yüzlerin başında Noel yemeği olarak güvercin pastası yemek oldukça normalmiş. Zamanla bu yerini domuz, dana ya da hindi gibi daha toplu tüketilebilir etlere bırakmış. Çünkü dürüst olalım, on kişilik sofrayı doyurmak için kaç güvercin lazım? Siz düşünün. Fakat bazı masalarda ise bir turtanın içine kaç güvercin konulacağı hiç düşünülmez. Aksine prestijin bir göstergesi olarak konulması gerekenden çok daha fazla güvercin konularak adeta şov yapılırmış. Yani o dönemlerde pastanın içine ne kadar fazla kuş, o kadar zenginlik demekmiş. Masanın ortasına koyulan ıstakoz gibi aslında biraz da. Zengin sofralarında hatta on iki yirmi dört kuşlu güvercin pastaları servis edilirmiş. İnanır mısınız? İnsanlar yaşadıkları dönemden bağımsız yine bir şekilde işi şova dökmeyi başarıp o dönemde de bu pastaların içerisinden güvercini canlı olarak dahi çıkarabiliyorlarmış. Tabii bu yemek için değil, tamamen şov amaçlıymış. Hatta bu gelenek meşhur İngiliz çocuk şarkısı Sing a Song of Sixpence'e bile ilham olmuş. Four and twenty blackbirds baking a pie. Günümüzde hala çok nadir de olsa yapılan bir yemek bu. Genelde tarihi temalı etkinliklerde veya eski İngiltere mutfağını menülerinde yansıtmak isteyen şef restoranlarında av eti statüsünde gerçek güvercinler kullanılıp özel olarak servis ediliyor. Yani güvercin pastası bugün neredeyse unutulmuş bir yemek. Ama tarihi, kültürler arası yolculuğu ve gastronomik evrimiyle bir dönem hem soyluların gücünü hem de mutfağın sınıfsal yapısını gözler önüne seriyordu. Açıkçası şu anda da tarihin tabağından günümüzün çöpüne diyebilir miyiz bu lezzet için bilemeyiz. Ama günümüzde pek tüketilmeyip çöpte değilse de rafa kaldırılan bir lezzet olduğunu hepimiz onaylayabiliriz sanırım. Tarihin tabağından günümüzün çöpüne diye adlandırabileceğimiz diğer bir lezzetse kunduz kuyruğu. Orta Çağ'da dindar Avrupalılar için oruç, yani Lent dönemi eti bırakmak anlamına geliyordu. Ama bu yasak her şeyden vazgeçmek demek değildi elbette. O dönemdeki inanışa göre sen suda fazla vakit geçiren bir canlıysan et yerine balık olarak sayılıyordun. İşte bu noktada işler enteresanlaşmıştı. Balık tamamdı, istiridye ıstakoz da oluyordu. Peki kunduz kuyruğu bu tanımın tam olarak neresindeydi? Kunduzlar suda yüzer, barajlar yapar, kuyruğu yassıdır ve evet, bu sebeplerden dolayı yeterince balıksı bulunmuş o dönemde. Orta Çağ'da din adamları bu konuda gayet netmiş. Kunduz kuyruğu tıpkı morina balığı gibi yenebilir. Özellikle tuzlanırsa veya salamura yapılırsa tam bir balık alternatifi olabilirmiş. Tat mı? Ona da geleceğiz. Peki kaynaklar ne diyor bu konu hakkında? İşte şimdi tarih kitaplarının kapağını aralıyoruz. on beşinci yüzyıl civarında yazılan John Russell'ın Book of Nurture adlı eserinde yer alan Carving of Fish bölümü tam da bunu anlatıyor. Kitap balıkların nasıl servis edileceğini tarif ederken araya bir sürpriz sıkıştırıyor. Kunduz kuyruğu. Ve aynen şöyle diyor o bölümde. Kunduz kuyruğunu bezelye çorbasına ya da buğday lapasına kat, afiyet olsun. Orta çağ gurmeleri için bu hem oruç kurallarına uygun hem de oldukça doyurucu bir seçenekti. Adeta bir gastronomik hile bile denilebilir buna. Peki bu durumu başka kimler onayladı o dönemde? Gerald of Wales, Almanya ve İskandinavya'daki keşişlerin kunduz kuyruğunu tat ve doku bakımından balığa çok benzediği için oruçta yediklerini yazıyor. Paris ve Padova'daki kilise otoriteleri kuyruğun balık sınıfına dahil olduğunu resmen onaylıyor ve modern dönemde bile bazı restoranlar Lenten Beaver Tail gibi tabaklarla bu tarihi geleneği yaşatıyor hala. Hatta Saint Louis'te bir restoran hala bu tabağı sunmaya devam ediyor. Tadını merak edenler içinse tarihçi Dolly Jorgensen şöyle diyor. Kunduz kuyruğu koyu renkli, yoğun balık tadı veren bir lezzet. Ama küçük bir not. Her mide bu cesareti gösteremeyebilir. Açıkçası olağan açlık durumlarınızdan birinde bu lezzeti denemek sizin için problem olmayabilir. Fakat oruçtan sonra, onca geçirilen aç saatten sonra bu lezzeti tadabiliyor olmak ya da bu cesareti gösterebilmek aslında pek de hayal ettiğimiz gibi olmayabilir. Peki Orta Çağ Avrupa'sındaki bu inanış sadece kunduz kuyruğuyla mı sınırlıydı? Hayır.
Hiç de öyle değil. Susamuru, porsuk bacağı, hatta dev kemirgen kapibara bile suyla bağı var diye balık gibi sınıflandırılıyordu o dönemde. Böylece menüler çeşitlendi, mideler mutluydu, vicdanlar da gayet rahat kalmıştı. Fakat tüm bu esnekliklerin ardında sadece inanç değil, aynı zamanda pratik ihtiyaçlar da vardı. O dönemde et pahalıydı, kasaplık hayvanlar kolay erişilebilir değildi ama su ürünleri serbest ve doyurucuydu. Bu yüzden biraz kıvrak zeka, biraz kilise onayı ve bolca mutfak yaratıcılığıyla et oruçta da sofraya döndü. Sadece balık adı altında. Yani sonuç olarak kunduz kuyruğu balık değildi ama balık sayıldı. Orta Çağ insanı dini kuralları sadece inanmak için değil, yorumlamak için de kullandı. Ve tarih bize şunu gösterdi. Suda yaşayan her canlı balık değildir ama bazen öyleymiş gibi davranılabilir. Şimdi de sizi balinaların gizemli iç dünyasına götürüyorum. Daha doğrusu mide taşlarının mutfak tarihine nasıl damgasını vurduğunu konuşacağız. Ambergris. Bir zamanlar Avrupa'nın en lüks tatlılarına aroma veren, kralların ve aşıkların gizli silahıydı. Hazırsanız başlayalım. Ambergris aslında sperm balinalarının sindirim sistemi ürünü. Balina, kalamar veya mürekkep balığı yediğinde sindiremediği parçaları, özellikle sert gagaları korumak için bağırsaklarında bal mumu benzeri bir madde salgılıyor. Bu madde katılaşıyor, denize atılıyor, yıllarca dalgalarla yoğruluyor. Başta pis kokulu olsa da yıllar geçtikçe olgunlaşıp kokusu tatlımsı ve odunsu hale geliyor. Londra Doğa Tarihi Müzesi de ambergris'i balinanın bağırsaklarından gelen bal mumumsu bir madde, denizde yıllarca sürüklenerek parfümlerde kullanılan değerli koku ham maddesi diye tanımlıyor. Peki biz bunu neden yemişiz? Günümüzden bakınca inanılmaz geliyor ama on yedinci yüzyıl Avrupa'sında ambergris soyluların masalarında olağan bir lüksmüş. Çorbalara, tatlılara, içkilere katılırmış. Özellikle Fransa ve İngiltere'de aristokrat şeflerin vazgeçilmez aroması olmuş. Çünkü ambergris gül suyu ya da tarçın gibi egzotik baharatlarla uyum sağlıyordu. Yani damakta hem çiçeksi hem de miskli bir tat bırakıyordu. Böylece basit bir tatlı birkaç gram ambergris ile sarayın gözdesi haline gelebiliyordu. Peki ambergris'in tarihteki kullanım yerleri nelerdi? Makaronlar. bin altı yüz on yedi tarihli John Murrell'ın yemek kitabında makaron tarifi içinde ambergris yer alıyor. Düşünün, bugünün rengarenk Fransız makaronları bir zamanlar balina bağırsak taşı aromalıydı. Diğer bir kullanım alanı ise posset. Ale ve sıcak sütün karışımı olan bu İngiliz içkisine ambergris eklenirdi. Böylece sıradan bir kış içkisi zenginlerin ilaç gibi gördüğü şeye dönüşürdü. Burada bahsettiğimiz ale ise Orta Çağ İngiltere'sinde ale dediğiniz şey aslında şerbetçi otsuz tatlımsı bir içecekti. Ama kıtadan gelen beer ise acımsı ve dayanıklıydı. Zamanla ikisi kaynaştı ama bugün hala bir bardakta ale içtiğinizde farkı anlayabiliyorsunuz. Daha aromatik, daha meyvemsi. Lager ise daha temiz, ferah. İşte biranın tarihsel ikilemi de tam olarak burada başlıyor. Konumuza dönüp ambergris'e baktığımızda kralların kahvaltılarına bile dahil olduğunu görüyoruz. İkinci Charles'ın sabah kahvaltısında yumurtasının üzerine ambergris serptiği biliniyor. Hatta bir kronikte şöyle yazıyor. Kral Charles Yumurtasını ambergris ile yemişti. Peki bu ambergris'in tadı hakkında tarihçilerin notları neydi? Bir yemek tarihçisi şöyle anlatıyor. Aynı anda hem tatlı hem kuru. Miskli bir özelliği var ama aynı zamanda tuzlu bir okyanusu hatırlatıyor. Başka bir alıntıda çiçeksi, koltuk altımsı, tatlı ve kuru. Evet, kulağa biraz iştah kapatıcı geliyor ama dönemin insanları için bu aromatik karmaşa bir lüks göstergesiydi. Tabii ambergris sadece mutfakta değil, sağlık ve aşk reçetelerinde de vardı. Veba yıllarında insanlar cebinde küçük ambergris parçaları taşırdı. Çünkü kötü kokunun hastalık getirdiğine inanılıyor. Ambergris'in güzel kokusuyla havayı temizlediği düşünülüyordu. Casanova'nın aşk silahı, rivayete göre Casanova çikolata muslarına ambergris eklerdi. Amaç afrodizyak etkisiyle sevgililerini etkilemek. Ünlü gastronom Brillat Savarin ambergris'e çikolata ve kahve tarifleri önerir. İnsanı uyuşturan bir keyif verdiğini yazarmış. Peki bugün neden yok bu ambergris? Çünkü yasak. A B D gibi ülkelerde ambergris bulundurmak bile yasak. Çünkü balinalar koruma altında. Yani şefler için artık imkansız bir malzeme ambergris. Ayrıca modası da değişti. on sekizinci yüzyıldan sonra damak zevkleri daha çok vanilya, kakao, kahve gibi tatlara yöneldi. Balina aroması masadan silindi. Fiyatı da uçuk aynı zamanda. Ambergris bugün bulunsa bile gramı neredeyse altınla yarışıyor. Ambergris yani balinanın bağırsak taşı. Orta Çağ ve Barok dönemin en gözde lezzeti. Casanova'nın tatlı sırlarından biri. Kralların sofralarının süsü. Bugün ise neredeyse bir mutfak hayaleti. Bir düşünün. Yüzyıllar önce insanlar çikolatalarına, yumurtalarına, içkilerine ambergris serpiyordu. Bugün bize söyleseler muhtemelen yüzümüz buruşur. Tam olarak tarihin tabağından günümüzün çöpüne diye adlandırabileceğimiz bir lezzet bu. Fakat işte gastronomi tarihi tam da böyle. Zevkler değişiyor, bazen çok hızlı, bazense yüzyıllar sürebiliyor. Evet sevgili gastronotlar, bugün soframızda biraz garip, biraz da unutulmuş tatlar vardı. Güvercin pastalarıyla şatafatlı şölenlere uğradık, kunduz kuyruğuyla oruç sofralarına sızdık, etli jölelerin titrek ihtişamına baktık. Sonra birden balina kusmuğundan doğan ambergris tatlılarıyla kralların ve Casanova'nın gizli sırlarına kulak verdik. Şimdi belki çoğumuz iyi ki bu lezzetler tarihte kalmış diye düşünüyor olabilir. Ama kim bilir, belki de gelecekte bugünün hamburgerleri ve kolaları da bir gün tarihin tabağından günümüzün çöpüne diye anılacak. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse ikinci bölümünde daha da tuhaf, daha da şaşırtıcı yiyeceklerle karşınıza çıkabilirim. Belki kuğu kızartmalarının ihtişamını konuşuruz. Belki de Roma'nın fare dolmalarına göz atarız. Unutmayın, tarihin tabağında kalan hiçbir şey aslında basit bir yemek değildir. Hepsi bir dönemin zevklerini, korkularını ve hayallerini anlatır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Afiyetle, merakla ve biraz da şaşkınlıkla kalın.